Annem hep hayvanları sevmemi, hiçbir canlıya zarar vermemem gerektiğini söylerdi. Galiba acıktın sen. Nasıl? Bildin mi? Dur sana süt vereyim biraz. İç. İç bakalım. Alıştın değil mi kerata? Nasıl da bilirsin geleceğim zamanı. Buyurun efendim. İç bakalım. Hey, ne yapıyorsun? Hey, ayağımı bıraksana. Hadi. Ne oldu?
Hepsi bir mayına basmışlar. Şehit olmuşlar.
Ne?
Sen katılsaydın sen de ölmüş olacaktın.
İç bakalım.